Arkadaşlar, Temmuz ayında resesyona gidilecek. Yorumları almaya başladım. Birincisi, resesyona gidilecek. Yanlış bir cümle. Resesyona gidilmez. Resesyon kendi kendine oluşur. İkincisi, resesyon nedir? Uzun süreli spesifik durgunluk demektir. Yani nakit akışının tamamen kesileceği, üretimin duracağı, yani gayri safi uzun süreli bir çöküş gelecek demektir. Bu ikincisiydi. Birinciye geri dönelim. Ne derim ben birinci açıklamada? Resesyona gidilecek. Hayır, resesyona gidilmez. Yani sen buradan kalkıp da arabana binip de İstanbul'dan İzmir, Ankara'ya gitmiyorsun ki arkadaşım. Yani Temmuz ayında piyasanın durgunlaşmasını kim nereden bilebilir? Üçüncüsü ise manipülasyon bir haber olabilir. Çünkü bakın her zaman söylüyorum. Kripto para piyasası %99 manipülasyon haberleri üzerinde ilgi gören bir sistemdir. Kripto para piyasasında oradan, buradan, alttan, üstten, Amerika'dan, Fed'den, El Salvador'dan, Japonya'dan, Çin'den, Hindistan'dan gelen haberler. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'ndan gelecek olan haberler bu piyasaya yön verir. Yani bu ne demektir? Tamam, Temmuz ayında resesyona gidilecek. Yani bütün her şey çökecek. Yani bu şu anlama geliyor. Temmuz ayında çok şiddetli kar yağacak veya ne bileyim yağmur yağacak. Hani bir tahminde bulunmak. Bunları söylemek istedi. Bunu kimse bilemez. Belki de Temmuz ayında çok şahane yükseliş gelebilir. Bakın bunu iyi dinleyin. Geçtiğimiz Şubat ayında Bitcoin'in 12.000 dolara hatta 9.000 dolara düşeceğini söyleyen insanlar oldu. Ben de ne dedim? Düşmez. 23.000 hatta üzerine çıkar dedim. Ben de hodri meydan diyorum arkadaşlar. Temmuz ayında Bitcoin, beni iyi dinleyin. Bu videoyu mutlaka indirin, kaydedin, tarihini alın. Çünkü Temmuz ayına kadar ben sürekli video yükleyeceğim. Lafı toparlayamıyorum. Video yükleyeceğim. Bu video aşağılarda kalacak. O yüzden bunu favorilere ekleyin, paylaşın herkese. Kesin paylaşın ya bak. Kesin diyorum size. Ha ben burada Ukalalık yaparak ya benim dediğim çıkacak demiyorum ben. Her zaman için tecrübelerime dayalı konuşuyorum. Temmuz ayında Bitcoin 24.000 doların üzerinde olacak. Benim geçmişteki manipülasyon haberlerin gelmesine benim de buna karşılık olarak vermiş olduğum fiyat tahminleri her zaman gelmiştir. Çünkü kripto para piyasası %99 manipülasyon haberlerle yön tayin ediliyor. Umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Yani resesyon gelecekmiş. Yani 16 Ağustos uçağıyla gelmeyecek ki bu. Resesyon oluşur. Anladınız mı? Piyasa kötü gider, tamam mı? Spesifik yani nakit akışı durgunlaşır. Enflasyon yükseldikçe. Ne bileyim nakit akışı gerçekten sıfıra iner. Kimse kripto paraya yatırım yapmaz. Tamam mı? Herkes emtia varlıklarına kayar. Herkes uzun vadeli bekleyişe geçer. Bir durgunluk yaşanır. Bu şekilde resesyon gelir. Yani oluşur. Anladınız mı ne demek istediğimi? Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın sevgili dostlarım. Şimdi şunu da hatırlatmakta fayda duyuyorum. Ben her zaman mantıklı olanı sizlere söyleme taraftarıyım. Grafik analizi yaparak, formasyonlara, saçma sapan formasyonlara bakarak, ne bileyim, siz anladınız ne demek istediğimi. Ben her zaman bu işin nasıl işlediğini ve neler yaşanabilecek ben sizlere genelde videolarımda bunları anlatma gereği duyuyorum. Tabii ki de her grafik analiz yapana benim sonsuz saygım var. Hepsine saygı duyuyorum. Ama ben grafik analizi denen saçmalığa inanmıyorum. Çünkü o grafikleri oluşturan bizim alımlarımız, bizim satımlarımız, bizim piyasaya vermiş olduğumuz yön sonucunda ortaya çıkan grafiklerdir onlar. O grafikler hiç kimse almasın, bütün dünya, bak basit bir örnek, bütün dünya kripto paraya bir dakikalığına almasın. O grafikler böyle aşağıya yukarı oynamayacak, böyle düz çizgi gidecek. Çünkü işlem görmüyor. Anladınız mı? Bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgili dostlarım. Kendinize iyi bakın.